Günaydın millet.
Günaydın arkadaşlar.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız hazırız her daim.
Nereye gidiyoruz Saygın bugün?
Abi Göl Ovası'na.
Gölovası'ndan açılacağız.
Bunları balığa doyuracağız bugün.
Bi- bize balık tutturacaklarmış arkadaşlar.
Tutarsınız abi, rahat olun.
Bakacağız bakın, tutacağız mı, sizi mi tutacağız, ne yapacağız göreceğiz.
İnşallah. Saygın hayırlı olsun abi.
Yeni teknemizde.
Bunu Saygın'a aldık.
Sağ olasın.
Şöyle güzel kıyak bir tekne yaptı. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Allah kaza bela vermesin.
Amin.
Amin inşallah.
Amin amin.
Ha, Saygınların yazdığı da bu. Adama nazar değireceğiz ama şu lüksü şatafatı gösteriyoruz. Evet millet, şimdi biz teknenin hayırlı olsunla Kadirli'den misafirlerimizi çağırdık. Arkadaşlarımızı tanıyorsunuz Çağatay'ı eski videolardan. Ceyhun da kara avcısı, onu da balığa alıştırıyoruz. Şimdi gidip Gölovası'ndan açılıp elli altmış metrelere gidip e, mercan çupra kovalayacağız. Karagöz çıkar. Şimdi gidip oralara bakalım. Teknemizi Gölovası'ndan atacağız. Hadi bakın videoda kalın. Görüşürüz.
Ya vallahi. İlla elimi vurduracağız. Ende ipi keseceğiz mi? Dur ipi bu şeye bağlı. Vidayı ayarlayalım.
Hadi bakalım Saygın Bey gibi geziyordun teknede.
Aha, aha lan.
Biraz da iş yap. <laughs>
Abi teknoloji böyle bir şey işte. Biz kara düzeni işten uğraşıyorduk Kadirli'de. <laughs>
Para var, huzur var kardeşim.
Vallahi mı diyorum? Göreceğiz bakın, para var, huzur var.
Ya bak sen sen de adamın vinçini görmedin.
Denizde de göreceğiz onu.
Adam elle bile çekmiyor.
Şeyi.
Bakın vinçine. Adam. Hadi bir daha video giriş yap. Yeni ayıldım diyor. <laughs> Neyse hadi teknede göster ayıldığını.
İdare edin arkadaşlar. <laughs> Akşam kuşu çok kaçırdı, kuş yemeği.
Hadi bakalım. Hadi.
Evet millet, teknemizi yanaştırdık. Gölovası'ndan atacağız. Bakın şöyle. Bakın şöyle diğer insanlar da burada teknelerini atıyor. Çadırlar madırlar, tam pazar şenliği. Evet, patron bindi. Şimdi böyle büyük teknelerde e, tekneyi tek başına salamıyoruz. Bir ton civarında ağırlığı var.
Bir de elbette pat.
Şimdi ben Saygın'ı atacağım suya. O tekneyi çalıştıracak. Bizi gelip şuradan bir yerden alacak. Alır mısın kardeş bizi?
Ne demek almam mı?
Hadi bakayım rastgele. Heyecanlı mısın ya bugün? Biz hep büyük balık tutuyorduk. Bugün yemli av yapacağız. Ne diyorsun?
Abi ben sana diyorum ya, biz kargocuyuz diyorum.
<laughs>
Yanaş bakın, yanaş.
Hadi gel bakalım kaptan.
Bak hele.
Acemi kaptan.
Şöyle gel ha. Şöyle köşesine gel.
Uy.
Arkasında ipi var çünkü.
Siz seferi mi bekliyorsunuz?
Evet arkadaşlar, seferi bekliyoruz.
Evet.
Acemi arkadaşım patron.
<laughs>
Acemi patron.
Gel bakalım acemi.
Şöyle yanaş.
Evet beyler, şu çapayı dikkat edecek şekilde tutar mısınız?
Burada ipi var.
O yandan yanaşacak. Ceyhun sen kamerayı tut abi.
Hemen.
Sıkıntı yok. Gel. Gel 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 gel. Tamam. Dur acele etme, ben çekeceğim.
Yok acele etmeyin, ben tekneyi tuttum.
Heh. Atla abi.
Gel Ceyhun abi.
Ceyhun ver bana abi. Evet atlayın bakalım.
Gel biraz sen de gel, ben rahatım.
Tamam ben atlarım en son.
Sen gel. O içecek çünkü. Minkota'ya dikkat et.
Aksaray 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 Aksaray. Lan ne kıymetli malım var lan.
Baraj yolu, baraj yolu.
Bu kadar kıymetliyse gezdirme bizi kardeşim.
<laughs> Hayırdır?
Evet hadi hayırlı uğurlu olsun.
Maşallah diyelim, devam edelim.
Evet hadi kaptan götür bizi.
Ama kedi basmış hep buralara ya. <laughs>
Pissiniz ya. Ya ben böyle teknelere binmem abi. Şurayı bir tutun ya.
Just like we're ready. I kinda like it like that. You never ask me if I'm happy or sad. Just like we're ready. I kinda like it like that. You never ask me if I'm happy or sad.
Ne oluyor abi?
Kahvaltı abi.
Hemen bana işi kilitlediniz, git çapaya mapaya. Adamlar hemen kahvaltıya oturmuş ya. Afiyet olsun.
Abi böyle patron olmaz. Bak zeytin, peynir, simit. Başka bir şey yok.
Abi herkes görevini yapıyor.
Etli, sütlü bir şey yok. Bu necik ya?
Evet ya. Saygın, sana pastırmalar yakışırdı kardeşim.
Bu necik ya?
Niye böyle oldu?
Abi arkana dön önce. Şu gemiyi bir çek.
Heh.
Arkandaki şu gemiyi bir çek. Görüyor musun?
Evet abi.
Kim bu denizin ortasında peynir zeytin yiyebiliyor? Lan sizin sağladığım lüksü, hayatı. Abi böyle bir şey yok ya. Zeytinyağlı zeytin.
Ulan zeytinimizi ben vereyim.
Köy peyniri. Zeytinyağı iç.
Millet şimdi geldik. Ee, taşımızın üstüne gelene kadar bir kahvaltı yapalım dedik. Bugün yemli av yapacağız. İri balık yok. Jigle avlayacağımız balıklar yok. O yüzden şöyle güzel bir keyif yapacağız. Ben zaten bayılıyorum teknede kahvaltı yapmaya. Hem çok doyurucu oluyor hem de var ya, şunu evde yeseniz bu kadar keyif almazsınız. Harika oluyor. Biz şimdi kahvaltıyla uğraşalım. Birazdan balığa saldıracağız.
Evet Ceyhun Bey. Söz sizde.
Vallahi ben daha ilk defa geliyorum balığa. Ben kara avcısıyım. Ama inşallah bakacağım. Arkadaşlar söz verdi. İşte size çok güzel balık tutturacağız dediler ama hayırlısı. Kısmetimizde ne varsa onu alırız.
Evet, ilk balığımız geldi Çağatay kardeşim. Orijinal mercan özlemişiz be.
Kesinlikle.
Bakar mısınız boya? Maşallah.
Çok büyük ya. Tebrikler. Evet tabii bizi piç mercan da bırakmıyor.
Teşekkür ederim arkadaşım.
Oo, Karagöz de gelmiş.
İkisini. Evet evet,
İki
Ya
ikisini birden almış.
gözüm, kara gözüm.
ben size dedim değil mi? Misafir merasına götürmem sizi. Orijinal tutacaksınız.
Teşekkür ederiz Bilal arkadaşım.
Hadi rastgele.
Hepimize inşallah. Bak hele.
Saygın tabii fıs yine. Saygın ne oldu?
Ee, balıkları nereye atacağız?
Oo, Saygın da çekiyor.
Ben küçüğü atıyorum arkadaşım.
Kafalara kafalara.
Gerçi öldü ama yapacak bir şey yok.
Gitti mi?
Ha.
Giden balık büyük olur.
Nasıl gitti lan?
Ufak var.
Büyük müydü diğeri?
Diğer bir
Hadi be. Göster bakın balığı abi.
güzel bir gümüş.
Tebrikler kardeşim. Hadi takılın bakalım. Yiyecek balık tutun ha. Babamlar balık bekliyor. Evet, geldi balıklarımız. Çağatay dedi ki beni misafir merasına götürme. Dedim dur sana karagöz tutturacağım, mercan tutturacağım. Saygın.
Abi.
Ne geliyor kardeş?
Yakıyoruz makineleri ya. Allah Allah.
Ben jig için bir makine dizmiştim. Slow jig takımı. Saygın dedi ben bununla indireceğim. İndirdi. Oo lan bayağı diriyor ha. Ne geldi abi?
Allah.
Dur lan oraya geleceğim.
Çok güzel geliyor, geldi. Karagöz. Ama
Oo tabak tabak maşallah.
ne oldu?
Göster bakın bir balığı.
Kenarından girmiş gözünden.
Birini gözünden.
Balıklar cayır cayır su zon dökülüyor.
Oo hadi. Babamı arıyorum, tavayı yaksın. Hadi bakalım. Kara gözcüler. Aldın mı Ceyhun?
Aldım galiba.
Abo buradan da geliyor. Ha, çata pata başladı ya. Ben biraz kestirdim. Sonra kalktım dedim hadi güzel yere gidelim. Hemen balıkları aldık. Maşallah maşallah. Kara avcısını balıkçı yapacağız. Camiamıza bir arkadaş daha hayırlı uğurlu olsun.
O hiç iyi olmadı ama.
<laughs> İyi oldu, iyi bizim adımıza. Ne geldi? Piç mercan geldi.
Bu neydi lan?
Bakın millet şuradan bir tane vatoz geldi etrafımızda dolanıyor. Şuraya da bir balık attık. Bakayım yiyebilecek mi? Nereye gitti o vatoz? Şöyle açığa gitti. Gelir şimdi. Hadi ye kuşum. Aa geldi bak. Suyun bayağı yüzüne çıkıp geri iniyor. Küçük bir boy ama. Bakın ne yapacak. Dolanıyor etrafımızda. Bir şeylerin peşinde. Saygın sen teknene saldırmasın mı? Ha? Var mı düşmanın?
<laughs> Düşmanların göndermiş olmasın.
Vallahi gidiyor.
Aa, balığa gidiyor. Hadi ye bakayım canım.
Hop.
Oh, hadi hadi hop. Allah.
Alamadı.
Alamadı. National Geographic.
Bak te- ters yüzüyor bak.
Ha
<laughs>
Bak hele bir tane balık atak mı ne yapak böyle?
ters aynen. Şöyle benim yanıma atın hadi ufak bir tane.
Amcaya da geç geç geç.
Bak bir öpücük aldı, tadına baktı. Aha gene geldi.
Ama gördü artık, gördü.
Bak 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 bak. Bak bak bak. Balık da kaçıyor. Aha iyice şenlik. Evet millet. Biz şimdi bunları biraz balığa doyurduk. Gidiyoruz. Balık yok zaten bugünlerde. Çok zayıf da. Piç mercan tutmak istemiyoruz. Daha kıyılara gelip. Açıkta işte karagöz, orijinal mercan kovaladık. Bugünlük böyle oldu. Ceyhuncuğum, başka gün yine bekleriz abi.
İnşallah, inşallah.
Kaptanımız saygın olunca abi ne yapalım, böyle oluyor. Ben sana daha güzel balık tutturacağım.
Teşekkür ediyorum. Bekliyorum.
Büyük balıklar henüz başlamadı. Bakar mısınız ya, yaz günü hava var yani, ocağın sonuna geldik. Soğuk olmadan balık olmuyor. Şu an çok derinde. Ve önümüzdeki hafta da yüz elli metrelere bir denemeyi düşünüyoruz. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Şimdi hadi gelin gidelim, bu balıkları pişirelim. Babamlarla birlikte yiyelim.
I kinda like you like that. You never ask me if I'm happy or sad. Looks like we're ready. I kinda like you like that. You never ask me if I'm happy or sad.
Evet millet, barakamıza geldik. Ha, bakın ortam böyle. Bizim barakanın manzarasında eski videolarımızı izleyenler bilir. Bakın halihazırda evimiz var. Şöyle deniz manzaralı. Tuttuğumuz balıkları temizlemeye başladılar. Çağatay'cığım, yoruldunuz mu abi?
Ya biraz yorulduk tabii haliyle. Hep bana tutturdunuz bu hafta.
Bakalım bu. Oh.
Bunlar Aleykümselam, hoş geldin.
Selamünaleyküm. Bayağı da tutmuşuz ha maşallah.
Şöyle.
Oo.
Bir tane mercan var. Nerede o?
Mercana bak, orijinal.
Ha burada işte.
Aha burada. Kelle. Şu yanındaki de affedersiniz piç mercan.
Bu ne? Bak görüyor musun?
Tabak. Boylar iyi. Tebrikler kardeş, ben biraz kestirdim. Siz orada bayağı tutmuşsunuz.
Tabii canım, biz avcıyız.
Ha, helal olsun.
Babamlara dedik.
Ama ben sana akşam söyledim. Ben geldim. Bak balıklar hep kendiliğinden gelecek dedim sana.
Helal olsun Ceyhun. Sen hep gel kardeşim.
Değil mi? He, ben gelince gelir dedim balıklar dedim sana.
<laughs>
Hadi oradan, ben olmasam balık tutamayacaksınız falan.
Olur mu canım? Olur mu? Olur mu?
Baba, ne dedik size? Evimizin erkekleri bize balık getirecek yedirecek dedik değil mi?
Öyle dedik he.
Ee, bak ihtiyarlar burada hemen ve anında görüntü temizleyecek, yiyeceğiz. Allah Allah, salatalar geldi. Şurada babam ekmek kızartacak. Bunlar ne ya baba?
Şey ağlam.
Ağacılar sizi. Şurada ekmeklerimiz kızaracak. Barış abi burada balıkları temizliyor. Lan ben uyudum, bayağı balık tutmuşlar ya. Maşallah maşallah. Allah.
Gel hocam, hoş geldin.
Allah Allah.
Gel bak bakayım, bu balıkları vereceksin mi?
Bakıyorsunuz abi bize vallahi abi. Oo.
Vallahi mısır ununu da yapıyorum hocam. Ağzımıza layık. Tuzumuzu koyduk, mısır unumuzu koyduk, ateşimizi.
Eline sağlık abi.
Balıklarımız da böyle. Avımız bereketliydi bu şekilde.
Maşallah maşallah.
Mercanımız var, pardon.
Ulan kokusu geliyor mu bilmiyorum ama.
Hala canlı kaçıyor işte, görüyorsun.
<laughs> Kaçırma abi. <laughs> Temizledik onları, kaçmasın. Aha masada burada kurulu. Allah.
Hadi bakayım. Soluk al.
Saygın lan, yemek buldun mu direkt oturuyorsun ha.
Ne yapsın?
Vallahi akıllı adam ya. Burada da ekmekler, simitler kızarıyor. Aha manzaramız da böyle. Hadi bize afiyet olsun. Evet millet, bu videoyu da burada bitirdik. Misafirlerimiz vardı. Kadir'den geldi. Büyük balık istediler ama biliyorsunuz bugünlerde balık yok. Biz de bari güzel mercan noktalarına götürelim. Orada taşlarımız vardı daha önce denediğimiz. Oraya götürdük, mercan tuttuk. Babamlar da iyi oldu, buradalardı. Yedik içtik hep birlikte. Babam arkadaşları ağaç alıyorlar. Sağ olsunlar, onlar da bize baktılar. Bugünlük böyle olsun. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu videoların devamı gelecek. Şimdi artık daha sık video atmaya çalışacağım. Hadi şimdi bakın bizim bu evin etrafında manzara nasıl. İyi seyirler. Hadi hoşça kalın. Diğer videolarda görüşürüz.
Free flowing, sailing with the wind, not knowing how this story ends. Kind and brave, I know you'll find a way. Live your truth and good Will come to you. Home, sweet home. Home, sweet home. Grounded, steady, earth between your toes, arms wide, ready, love is true, you know. Come roll, you can borrow calm, piece by piece, thriving in your bones.